Sevgili dostlarım, yepyeni bir bölümden hepinize merhaba. Bölümümüze her zamanki klasiğimiz olan J R etkinliğimize başlıyoruz. Bakın J R'miz için geldik. Bugün yapmamız gerekenler var. Daha öncesindeki bölümde son gün oyuna girememiştim. Bundan dolayı biraz eksilerdeyiz baktığımız zaman. Şu an paramız var ama bu paramızı maalesef ki ben premium için değerlendirmek istiyorum. Aslında opal almak istiyordum ama ilk ayımızın eksisini yaşıyoruz birazcık. Çünkü işte skill sıfırlamaya yetmiş küsüren para verdik. Şimdi premiumumuzdan geriye dönen şeyleri ya zaten X kasarken harcadığımız için bu arada çok deli para kastık aslında biz bir ay içerisinde ama bu parayı da tabii ki de haliyle gelen de gitti. Şöyle X premiumumuzun yedi günü kaldı. yüz elli M param var. doksan M'e daha ihtiyacım var. Bu yedi günde bu doksan M'i daha kazanmaya çalışacağız. Yani premium karşılığını o şekilde elde edebiliyoruz. Durumlar bu şekilde dostlarım. Daha sonra premiumumuzu alıp yolumuza bakacağız. Sevgili dostlarım, şimdi devamıza geldik. Rakibimiz yok karşı tarafta. Devamıza atak veriyoruz. Dakikamız yirmi altı buçuk. Güzel bir sürede geldik denilebilir aslında. Çünkü mage'imiz bir tanesi L R'ydi. O da F R olsa muhtemelen çok iyi olurdu. Şimdi şöyle atağımızı verelim biz. Devamımızı devirebilirsek düşman gelmeden devirelim. Gelirse de P K kalacağız. Şimdi karşı taraf yani geldi bir tur. Kestik. Durumumuz yedi bir. Bir tane mono aldılar. Karşı parti komple kesmiş olduk. Şu an yani bekliyoruz. Bu J R'mizden bir black, bir green, dört tane de silver almış olacağız. Skorumuz bu şekilde J R'miz sonlanır ise. Üzerimizdeki taşlar da azalıyor. Şurada stok taşlarımız var ama potumuz bitti. Pot almamız gerekiyor. Şimdi pot alabilirsem eğer birilerinden pot bakacağım. Ayarlayabiliriz. Hani senin amacın ne ya? Evet, attın onu. Tutmadı ve gittin. <laughs> Hani hakikaten anlayamadım ama. Bu şekilde üç lira iki hakkımızdan sonra da tekrar bakalım droplarımız ne olacak.
Şimdi dostlarım üç tane Draki hakkımızı tamamladık. üç tane donluk oldu. Acaba burada bize vermek istediği şiirsel bir mesaj mı var? Merak ediyorum ama belki bize bir deko... Aa. İşte tam diyecektim ki götüne giyecek donun yok. Acaba gidip bir don mu alsan kendine diyor diyecektim. dört tane deko attı. Ne kadar fiyatı var bilmiyorum ama gayet güzel oldu. Şu gemstone'lar da galiba biraz para ediyordu. Şöyle şu para edenlere. Oo, çok ilginç. Ha, tek attığı çöp bu arkadaşlar bakın. <laughs> Güzel güzel dört tane deko aldık. Gidelim şunları da bankaya kaldıralım. Birazdan pazara düşeceğim. Çünkü pot alacak kimseyi bulamadım. Normalde bir arkadaşımdan alıyordum. Kendisine mesaj attım ama dönüş sağlamadı bana. Bundan mütevellit
Sevgili dostlarım, öncelikli olarak şunu söylemeliyim ki karakterimize giriş yaptık. Şimdi görevleri yapabilmek namına geldik. Bir parti arıyoruz. Ufaktan kurulmaya başladı da bir partimiz. Şöyle Undiset de giyelim. Belki bir Priest alırlarsa. bir K'ya yakın, direkt bir K pot aldım. bir K'ya yakın değil. Pot
Yani kırk tane kalmıştı sabah hatırlıyorsanız ki. Potlarımızı aldık. Görevlerimizi yapacağız. J R'mize gireceğiz. Umarım J R'yi kazanırız. Biraz da pazarda bekledik de pek bir şey satılmadı itemlerimizden. Gerçi Silver gemlerimiz, artı altı Weapon Breaker'larımız ve dekolarımız kaldı. Onları satmaya çalışacağız. Başka da bir şey yok dostlar. Şimdilik bu şekilde. Quest'imizi de yaparsak şöyle en azından bir kill'dir, mob'dur. Görevlerin sonunda görüşürüz. Şimdi J R için geldik. Tıkladık. Yerimizi aldık. Ee, bekliyoruz bakalım. Çekecek birazdan. Umarım J R'de güzel bir parti gelir ve biz de eğleniriz. Hop çekti. Bakalım bu partimize. Sevgili dostlarım, J R'mizi kazandık. Yani karşı rakip ya çok aslında birbirimize denk gibiydik ama biz bir tık daha öne geçtik. Geçmiş kayıtlara bakacağım. Şu D B arkadaştan bir şüpheleniyorum. Yani çift P C olduğunu <laughs> düşünüyorum açıkçası. Geçen oyunda merdivenlere tor açan arkadaş sanki bu gibiydi ama <laughs> merak ediyorum. Ee, biraz sıkıntılı bir J R'ydi bir yerden bakınca. Ama hallettik işte. Umarım ki premium rahatlıkla alabileceğiz.
Dostlar dün gece pazarımızı kurduk ve yattık. Ee, pazarda her şey satıldı. Hani seriden ve hızından da göstereyim. Yaklaşık olarak, yaklaşık değil işte. Yani düz hesap bakarsınız iki G B paramız oldu. Bizim e, aynı şekilde premium için en son baktığımda iki yüz kırk M'e ihtiyacımız vardı. yüz seksen sekiz, yüz doksan sekiz, buna da iki diyebilir, yani iki G B diyebilirsiniz. Bu şekilde bir paramız oldu. Premium'dan sonra direkt yapmamız gereken ilk şey gelenleri satmak, Mino bir almak, tekrar biriktirdiğimiz tüm paraya da bir Mino bir daha almak, doğal Mino birimize kavuşmak olacak galiba. Şöyle partimize de bakalım. Partimiz fena değil gibi duruyor. Devamımızı devirdik ve J R'mizi kazandık arkadaşlar. Güne güzel başladık. dört Silver Gem temiz. Premium parasına otuz M kaldı diyebiliriz. Hatta otuz demeyelim biz şöyle yirmi beş yapalım. E, bunları da bankama kaldırayım. Şimdi doğrudan drakilerimi yapmak için E M C'ye geçeceğim. Drakilerle yolumu devam edeceğim. Şöyle R P R'lerimi burada yapayım, uğraşmayayım.
Şimdi üç tane Draki hakkımızı tamamladık. üç Draki hakkımızdan sadece bir Weapon Breaker ve bir tane de bot aldık. Şu botu kıralım bakalım, şaşırtırsa bugün bir deko daha atarsa ne olacak? Hoppa, yok. <laughs> E, atsa güzel olurdu tabii ki de. E, tam oyundan çıkıyordum dostlar. Alttan bir arkadaş V B ve yakmalık satan var mı diye sordu. Ben de yazdım, mesaj attım. Bir tane V B'miz, bir tane de artı sekiz yakmalığımız vardı. İkisini iki M iki yüz yirmi iki K'ya ve iki yüz yirmi iki coins'e bizden almış oldu. E, Ahmet Kayanikli arkadaşımız YouTube'a da selam verdi. Buradan da ona selam diyelim.
Evet sevgili dostlarım. Şimdi şöyle güzelce bir F T'mize tıkladık. Bir şekilde girmeyi başardık. Yeşil Partisi'ndeyiz. Ama bu şeyle beraber üç tane coin'i tamamlamış, bir tane daha mavi almış olacağız. Bu sevindirici haber. Güzel oldu. Buradan sonra da J R'ye geçeceğiz. Şu anda aynı zamanda N T T Game'in canlı yayını takip ediyorum. Ya inanıyorum bir artı sekiz buradan kıtlayacağız. Hadi umarım öyle bir şey olur. İnancım bugün yerinde bu konuya dair. Ha, yayını da takip ediyorum bir yandan. Hayırlısıyla yolumuza devam edelim dostlar. J R'de görüşürüz. Evet sevgili dostlar, J R'mizi bitirdik. J R'den kazandıklarımız bu şekilde bir blue, bir black ve dört tane de silver gemle J R'mizi sonlandırmış bulunmaktayız. Şimdi quest'in kalan kısmını yapabilmek için, mob görevini yapabilmek için C Z'ye gideceğim. Biraz sinekleneceğim ortalarda. Yayını izlemeye devam ediyorum. Hala bir şey yok. Umarım çıkar son turu artık. Şöyle daily görevlerimizi tamamladık. Şimdi C Z Sandres önünde bekliyorum. Bir arkadaş, e, şu Lunar Motor Rabbit'ten sattığını söyledi. P M attım. Fiyat konusu makul geldi. Ben de almak istedim. yirmi M'e satıyor bu arada. Yani zaten pazarda yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş falan. Benim kafamda yirmi M vardı. P M atıp insanlardan yirmi M almak vardı. Yani sadece koleksiyon olarak arkamda bir tane dönsün. Yani karakter sadece uçsun diyerekten aldığım bir şey. Hani ilerleyen zamanlarda üst kademelere çıkartırım. Düşüncem o yönde. Yani zaten gidecek Perşembe günü Rest'le beraber. Bakalım şimdi, e, arkadaş gelirse eğer ondan alışverişimizi yapacağız. Bir tane totomuza döner pervane koyacağız. <laughs> Bekliyorum bakalım. Şimdi sevgili dostlarım, alacağımızı söylemiştim ama arkadaş biraz yan çizdi. Kırıcı, yani üzücü bir durum bu. Açıkçası şöyle söyleyebilirim. Yani ben yirmi M'e okey demiştim. Anlaşmıştık ki görevini yapıyordu, verecekti. Ee, daha sonradan başka birisi işte yirmi altı M vermeyi teklif etmiş. Yani yapacak bir şey yok. Ona da vermediğini söyledi kendisi ama e, kendine ticari kariyerinde <laughs> başarıların devamını diliyor, diliyorum. İşte şekiller böyle. Pazardan gider alırız biz de. Bakalım şimdi birazdan gider pazara bakarım.
Sevgili dostlarım, sabah J R'si için geldik ve J R'mize tıklamış bulunduk. Şimdi J R'ye çekecek bizi. Şöyle bakalım. Bugün Rest'ten önceki son gün. Rest'te gece yani motor gidecekmiş. Ya belki bulabilirsem bir tane alsam mı diye düşünüyorum. Bir yandan da kararsızım. Motor özellikle istediğim bir şeydi ama sanki zorlamasak daha mı iyi olur diye düşünüyorum. Benim kafamda biçtiğim fiyat yirmi M ve tozla beraber de işte otuz M'e dayanıyor ama
sanırım zorlamamak daha hayırlı olacaktır diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Yani karakterimiz uçmasa da olur gibi geliyor. Şöyle J R'mize de bir girelim. Bakalım partimizde nasıl değiştirseydik. Şimdi bakıyoruz hemen şöyle. üç mage, iki priest, iki de varıyoruz. S V S C'ler vardır umarım. Bir D B'miz varmış. Sevgili dostlarım, J R'mizi bitirdik. Süremiz gördüğünüz üzere çok geç ama karşı taraf da çok geç geldi. Deva'yı devirdik. Tam gelmeden biraz önce devirdik. Şöyle de bir Black dört de Silver Gem'le J R'mizi kazandık arkadaşlar.
Sevgili dostlarım, şu anda bir arkadaşımızla gene denk geldim. Motor piece satıyorum dedi. Kendisiyle anlaştık. on beşe mi anlaştık? Şu şekilde. Var mı başka diye de soralım. Ya bunu seriden hariç tutarak bu benim şahsi isteğim olduğu için yapmayı da düşünüyorum açıkçası. Hani tabii ki de burada tamamlayabildiğim kadarını tamamlamak isterim ama harcadığım parayı da buradan ayırmak istiyorum. Çünkü bir hedefimiz var, hedefimize gitmek istiyoruz ama bu benim şahsi bir isteğim. O yüzden bunu kendi cebimden karşılayarak yapacağım. Draki, birinci Draki'mizden de şöyle bir tane Weapon Breaker aldık. on tane de toz bulursak gideceğiz, bunu bir tane birinci kademe yapacağız. Dostlarım, yine bir güncelleme olursa bilgi vereceğim.
Evet sevgili dostlarım, şimdi şöyle S üçe girişi yaptım. İkinci Drake hakkımdan sonrasına girmedim. Bugün çok kafam götürmüyor. Bugün oyuna vakit harcamayacağım. Ve size sadece şunu anlatmak için açtım aslında. Ben Motor P C üçüncü seviyeye kadar tamamlamayı düşünmüştüm. Lakin fırsat ekonomisi içerisinde herkes yirmi üç, otuz, kırk, elli bir şeyler yazmaya çalışıyorlar. Ben bu kadar edeceğini düşünmüyorum ya da buna bu kadar para vermek istemediğime karar verdim. Ve sadece normal bir ilk baş seviye olan, yani totomuzda dönecek kadarını yapıp kalanını bırakmaya karar verdim. Şu şekilde üzerime bir on beş M kadar daha nakit para alacağım ve otuz M'ini cebimden harcadığımı alamadım. on sekiz değil on üç buçuk yaparsak eğer. Bu parayı da premium'u alırken tekrar yerine koyacağımı size belirtmek istiyorum. Bu dediğim gibi benim şahsi bir isteğim. Bunu seriye de dahil etmemin herhangi bir mantalitesi yok. Durumlar bu şekilde dostlarım. Şimdi gidelim. Şurada bir arkadaş da spell satarken görmüştüm. Biraz uygunaydı sanki diğerlerine kıyasla. Şu arkadaştan on tane alacağım. E, bunları götürüp şuradan sanırım şu arka taraftaki N P C'den yapıyorduk bunu. Götürüp oradan yapacağım. Sadece arkamızda dönmesi sanırım yeterli olacaktır. Fazla hani mana bulmaya da gerek yok. Altı üstü otuz M harcadık. İşte dediğim gibi daha fazlasını harcamak çok da mantıklı gelmedi. Bir G B civarında. Günümüz kuruyla bakarsanız yüz elli civar, yüz elli lira civarında bir para yapıyor. Bunun için değmez olarak geldi. Zamanla gene gelecektir. İlla ki gelir. Bir tane bundan ve on tane de bundan koyduğumda combination. Evet.
Yaptık şöyle totomuza bunu da kazandırmış olduk. Şöyle göstereyim. Ya bu sadece uçabilmemize yarıyor. Tek vasfı ve özelliği bu şekilde. Herhangi bir ekstra güçlendirme sağlamıyor bize. Ben bundan memnunum açıkçası. Karakterin uçması bile bence bu oyunda farklı bir hava katıyor. Durumlar bu şekildeydi dostlar. Bu bölüm kazandıklarımızı da tabloya yansıtıyorum. Yani bu bölüm için artık sona geldik. Bölümümüz bu şekildeydi. Gayet güzel bir bölüm oldu. Şunları da e, belki akşam görevleri yaparken bir tane daha gelirse hemen buradan ne geliyormuş onu da söyleyeyim size. E, Dolunay etkinliğimiz olarak gelen bu etkinliğimizde elli tanesine Magpie Transform Scroll alabiliyormuşuz. E, ama ben burada en mantıklı bu jetonlar boşa gitmesin diyerekten sadece Weapon Enchant Scroll'u alabilirim. Çünkü yetmiş Magic Bag'e Magic Bag, yedi günlük Magic Bag'i yetmişe veriyorlar. Yani hoş, güzel, evet iyi düşünülmüş ama yetiştiremedik. Biraz drop oranı bizim açımızdan düşük kaldı. P K atan bir şey değiliz. Kaç tane kaldı? on dokuz tane kaldı. Evet, bunlar trade'lenemiyormuş ama bankaya kaldırılabiliyormuş. Kaldırırız. Scroll. Tamam. Şu kalan dokuzu da bir tane daha alabilirsek ona tamamlayıp bir tane daha Weapon Scroll alabiliriz. Aynı zamanda şurada e, bu etkinliğimizden otuz dört tane coin biriktirdik. Ben şu an rest attığım halde burada olduğuma göre bugünkünü biriktirmişim galiba. Sabah dokuzda değil miydi? Evet, dokuzu geçiyor saat. Ha, sunucu saatiyle dokuz olabilir. Buradan da üç adet Monster Stone alacağız. Ee, akşama kadar eğer biraz da bir şeyler yaparsak akşama da iki tane daha alıp buradan da sadece alabileceğimiz en mantıklı şey artık Monster Stone olarak kalıyor. Bunlar çünkü çok değersiz hediyeler bunun yanında. Durumlar bu şekilde. Şöyle göstereyim size. Durumlarımız bu şekilde. Totomuza pervanemizi de taktık. Yolumuza devam ediyoruz. Ee, tabii bu konuda yani işte şey konusunda merak ediyorum. Hani bunu cebimden karşılama mevzusunda da ya bak bu sıfırdan olmuyor artık, sen oyundan kastın parayı şöyle yaptın böyle yaptın diyorsanız eğer yorumda belirtirseniz ona göre tekrar ben de değerlendiririm. otuz M gözümüz kapalı bir şekilde bu arada oyunda da kasabiliriz. Hani bu sıkıntı olacaksa. Durumlar bu şekilde, yorumlarınızı bekliyorum. Tablomuzda gördüğünüz değerler de böyle dostlar. Bu bölüm bu şekilde kastık. İyi bir bölümdü, fena değildi. J R'lerimizi güzel kazandık bu bölümde. E, takdiri şayan sizin. Ama size şunu söyleyebilirim ki eğer bir klası oynamak istiyorsanız gerçekten oynayın. Ben Warrior'dan hep korkmuşumdur. İşte abi çok pahalı job, abi şöyle adım masraf, atması masraf, parası masraf, şusu masraf. Evet arkadaşlar masraf ama hakkının karşılığında verdiğini görmüş oldum. Yaklaşık bir aylık Warrior serüvenimde ki ben bu süre zarfında size şunu söyleyebilirim ki aynı zamanda sekiz stat sıfırladım. Aynı zamanda experience kastım.
Ee, yani bunların hepsini şu an sadece oyunun içerisinde edindiklerimizle kazandık. Ha, oyunun içerisinde edindiklerimizle dediğimin başı da şuradan geliyor. Bildiğiniz üzere Elivagar'ın kendisinden geliyor. Elivagar, Elivagar Junior'a fonlamış oldu. Orada yaptıklarımızı buraya aktarmış olduk. Belki de evet, siz de bunu başta koymayı kabul ederseniz eğer, siz de aynı noktada bunu yakalayabilirsiniz diye düşünüyorum. Ki ahım şahım atla deve bir şey de koymadım arkadaşlar. Ee, bir adet Murki almanız, bir adet M P R almanız ve ayrıyetten de old takı setinizi yapmanız gayet her şey için yeterli. Bu da bugünkü parayla yaklaşık olarak bir buçuk G B civarında bir para yapıyor. Ee, bunu hani isterseniz deyin ki ben işte oyunda çıkartacağım başlarken. Biraz daha zor olur. Çar almak çok daha mantıklıdır bu arada. Çar kasmaya ben net olarak şunu söyleyebilirim ki yaklaşık olarak aktardığımız işte fon bakımından bakarsanız sanırım çar kasmak için de bir dört G B civarında parayı çoktan yok etmişimdir. Daha fazlası da vardır diye düşünüyorum. Ee, hiç oturup detaylıca hesaplamadım ama bugün dört G B civarında, beş G B civarında seksen üç level bir çarı da edinebilirsiniz ve oyunun başındaki tüm süre size kalır. Ancak ben içerik gereği ve de bunu bu şekilde yapmak istediğim için böyle yaptım. Uzun lafın kısası dostlar, ne istiyorsanız bu hayatta o şekilde yapın. Çünkü hayat sizin ve bir kere yaşıyorsunuz. Başka bir bölümde görüşmek dileğiyle, görüşene kadar da sağlıklı kalmanız dileğiyle. Hoşça kalın.